Evet, şimdi aldığımız bir sipariş yapıyoruz. Babam uzun zamandır çalışmıyor. İşte onun yaptığı heykellerden bir sipariş aldım. Onun için kabasını ben yaptım. Şimdi onun rehberliğinde yapmaya çalışıyoruz. İki usta bir araya geldi.
Ben de
Tamam mı? Ol- Oldu mu? Tamam, bakayım ben onları düzeltmeye çalışayım.
Tamam.
Şu şekilde. Tamam, o şekilde yap. Bakalım. Ustaların ustası güneş vurduğu için iyi çıkmıyor. En son herhalde on sene önce falan yaptı bu işi. Evet. Tamam mı? O şekilde mi açayım gözlerimi?
Hı.
Tamam, alayım onu.
Tamam.
Tamam. Tamam.